Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuz olan Eskişehir'de 20 liralık tost videomuzu çekmeye gidiyoruz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok mutluyum.
Rotamız Barlar Sokağı. Ne okuyordunuz?
İlahiyat.
Arkadaşlar, Barlar Sokağı'na doğru yürüyoruz.
İnsanlar her türlü bir yol bulur kanka. Ama bir zamanda da faşizm, komünizm. İnsanlar mal olduğu sürece kanka bu böyle devam edecek.
Enes. Enes.
Efendim kardeşim. Bir o yıkımı, bir Naruto izledin mi hiç anime? Orada bir tane Pain diye bir orospu çocuğu vardı. Dedi ki acıyı öğrenmeniz lazım sizin barış yapmak için diye.
Doğru, haklı.
Sırf onu görecekler amına koyayım.
Nasılsın?
İnsanız.
Eskişehir soğuk mu?
Soğuk ya.
Üşüyor musun?
O 3. Dünya Savaşı'nı görecekler. Dünyanın anası sikilecek. Ondan sonra akıllanacak amına koduklarım.
Arkadaşlar, tostumuza doğru gidiyoruz.
Benim konum bu yani. Siyasal İslam.
Kalmadı yara bertaraf.
Kolay İyilik.
Sen nasılsın?
Şu an oraya mı gidiyoruz?
Arkadaşlar, 20 liralık tostçuya geldik. Nasılsınız hocam?
İyilik hocam. Siz nasılsınız?
Vizeler nasıl geçiyor?
Benim vizem yok.
Neden?
Ben hukuk okuyorum.
Kesin.
Hayattaki amacın ne?
Yok.
Arkadaşlar, tostlarımız hazırlanıyor ve fiyatı sadece
20 YTL.
sadece kaç lira?
20 lira.
Neden? Sen ne yiyorsun?
Sosisli.
O kaç lira?
O da 20.
Vizeler nasıl geçiyor hocam?
İçlerinden geçiyoruz hocam.
Peki ayran içiyor mu onu sormadım.
Ayran?
Yok ya.
Kaç aldın?
75.
Hangi dersten?
Matematik.
Arkadaşlar, tostlarımız birazdan hazır olacak. Barlar Sokağı'ndayız. Isıtır şimdi. Kardeşim, ne yapıyoruz bu gece?
Çorba.
Çorba içiyoruz. Buradan nereye gidiyoruz?
Kütüphane.
Barlar Sokağı'nda 20 liralık tost. Gayet güzel fiyat performans olarak tavsiye ediyoruz.
Ders çalışmaya devam arkadaşlar. Vizeler varmış. Ben YouTube'dan Enes Batur izleyeceğim okula gidip. Tadına bakabilir miyiz Tarık Bey? Nasıl?
Kaşar ve sucuk var. Çok iyi.
Peki Emre ile karşılaşmamıza ne diyorsun bugün?
Emre adamdır ya.
Tost hakkında yorumunuz nedir?
Aga dur, yemek yedim ben. Çok iyi. Aga.
Afiyet olsun kardeşim. Ne yedin?
Tost yedim.
Hocam tostunuz bitmek üzere. Ne düşünüyorsunuz? Kaç para?
30 milyon. Mükemmel bir tat.
30 milyon. Atılmadı herhalde daha sıfırlar. İsrail'i desteklemeye utanmıyor musun?
Oğlum bu Amerikan malı.
Ne okuyordunuz siz?
İlahiyat.
Amerika zaten destekliyor İsrail'i. Sen şu an Filistinli kardeşlerimizin kanını içiyorsun.
Hayırdır kardeş?
Pişman mısın?
Pişman kardeşim.
Özür dile.
Özür dilerim. Niye oğlum, niye böyle videolar çekiyorsun amına koyayım?